Yeterli olamadık. Karşımızda zaten güçlü ve rakip vardı.
Kaybetmedi, %48 nokta aldı. Kaybetmek mi bu?
Yani kaybetti mi onu da tam olarak bilemiyorum. Sonuçta %48 gibi bir çoğunluğu aldı.
Kaybettik saymıyorum ben. Biz kazanamadık. Biz kaybetmedik.
CHP niye kaybetti diyorsunuz ya. Sizce AKP kazandı mı?
Kazanmadı. Onlar da 4 puan aldı yani.
Boş verin Allah aşkına ya. Bıkmışım ben artık bu işlerden. Biz kaybetmedik bir de üstelik.
CHP'nin bir ders alması gerektiğini düşünmüyorum.
Neden efendim?
Nedeni son derece açık. Bence eğitim düzeyinin düşük olmasının getirdiği bir sonuç bu.
Kılıçdaroğlu'nu suçlayamıyorum. Çok çok çaba sarf etti. Suçlayanlara da kızıyorum.
CHP'de bundan sonra neler olacak?
Vallahi hiçbir cacık olmaz artık yani.
Ben de sırf Kemal Kılıçdaroğlu başta diye Erdoğan'a oy verdim. Evet, hükümet yorgun ama muhalefet de artık yorgun. Muhalefetin de değişmesi gerekiyor.
Sizce CHP seçimi neden kaybetti?
Bir sürü nedeni var. Bir sürü nedeni var ama uzun yani, şimdi anlatamayacağım.
Belliydi zaten. Yani Kılıçdaroğlu'nu istemiyorlar diye düşünüyorum.
Bu seçimden nasıl bir ders çıkarmalı?
Vallahi onu ben değil onlar bilecek. Niye oradalar değil mi? Onların düşünmesi lazım. Ama bir şey ders çıkardıkları da yok. Hayırlı olsun. Vatanımız iyi olsun. Güzel şeyler olsun. Öyle değil mi? Evet. Güzel şeyler olsun bence yani artık yani ayrımcılık falan olmasın. Güzel şeyler olsun. Madem böyle herkes bir olsun.
Sizce bu yerel seçimlerde İmamoğlu tekrar aday olmalı mı?
Vallahi olmalı.
Biraz yenilik şarttı. Yani kaybetti mi onu da tam olarak bilemiyorum. Sonuçta %48 gibi bir çoğunluğu aldı ülkenin. Biraz ama yenilik gerekiyordu. Biraz daha ulaşmak gerekiyordu. Biraz daha verilen vaatlerin altı dolu olmalıydı. Bu yüzden.
Belediye seçimleri için İmamoğlu tekrar aday olmalı mı sizce CHP'den?
Olmalı. Mutlaka olmalı.
Tüm Türkiye'ye ulaşamadı. Kısıtlı medya ortamlarında o mesajlarını veremedi. Zaten büyük şehirlerde bir ders çıkaracağı bir şey yok. Mevcut haliyle alacağını düşünüyorum. Ama kapsam alanını genişletmek istiyorsa daha çok orta kesimle biraz daha muhatap olmalı.
CHP seçimi kaybetti. Sizce bundan sonra ne yapmalı efendim?
Aynen devam etsin.
Sizce seçimi neden kaybetti?
Kara propagandadan.
CHP seçimi neden kaybetti?
Yani birazcık fazla pozitif insanları önce yüreklendirdi diye düşünüyorum. Ve tabii başka şeyler de vardı onların kontrol altında olmayan. Şu an adını veremeyeceğim.
Peki CHP yerel seçimler için, belediye seçimleri için bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
Öncelikle daha iyi hazırlanması gerektiğini düşünüyorum. İlk seçimden sonra çok birazcık negatif bir ruh haline kapıldılar. Ama ben daha iyi hazırlanacaklarını düşünüyorum.
Sizce Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi?
Bence bir süre etmemeli en azından.
Neden?
İnsanlara daha nasıl desem umutsuzluk vermemek için diye düşünüyorum. Bir süre en azından etmemeli.
Yerel seçimlerde İmamoğlu tekrardan aday olmalı mı?
Bence olmalı. Çünkü ilk seferinde başarılı, yani CHP'ye büyük bir başarı kazandırdığını düşünüyorum en azından uzun bir süreden sonra.
Yeterli olamadık. Karşımızda zaten güçlü ve rakip vardı. Biz yeterli olamadık. Biz sandıklarımıza sahip çıkamadık. Daha doğrusu Doğu'da, Anadolu'da, ücra köşelerde biz sahip çıkamadık.
Yerel seçimler için İmamoğlu tekrardan aday olmalı mı sizce?
Olmalı. Bence olmalı. Çünkü İmamoğlu şimdi pişti. Ben CHP'ye de çok inandım ama hatalarımız vardı.
Ne gibi mesela?
İşte dediğim gibi yani sandıklara sahip çıkılamadı, peşinden koşulamadı. Bir takım politik oyunlara geldik. Onun için biz kaybettik. Kaybettik saymıyorum ben. Biz kazanamadık. Biz kaybetmedik. O taraf da kazanmadı. Onlar da 4 puan aldı. Yani olay terazi ortasında aslen. Bir tık, bir gram daha koysan o kazanıyor. Yani o vaziyetteydik.
Kılıçdaroğlu seçimi HDP'yi yanına almakla, yani onu meşrulaştırmak için kaybetti bir. İkincisi de CHP kendi şeyinden uzaklaştı. Atatürk'ün kurduğu bir parti olmaktan uzaklaştığı için bence kaybetti. Şöyle CHP kendi özüne dönmesi lazım. Kendi özüne döndükten sonra zannediyorum ki insanlar ona teveccüh edeceklerdir. Yani öyle tahmin ediyorum. Atatürk ilkelerine dönmesi lazım. Bu hizipçilikten bir kere kurtulması lazım partinin. Ondan sonra herhalde zannediyorum ki CHP iktidara gelebilir.
Her şey olabilir ama Kılıçdaroğlu devam edecek gibi gözüküyor. O sinyalleri veriyor. Bazı yerlerde oylarımız yükseldi demesi onu gösteriyor.
Sizce CHP, Kılıçdaroğlu seçimi neden kaybetti?
Bazen ne yapsan da her şey boştur. O kadar konuşmak isteyip de konuşamadığım şeyler var ki hiç girmeyelim.
Yani yenilenecek, yeni kadrolar gelecek. Onun işaretini verdi Kemal Bey. Yoluna devam edecek. Kılıçdaroğlu neden kaybetti? Kaybetmedi. %48 nokta aldı. Kaybetmek mi bu?
Ben size soruyorum efendim.
Hayır. Kaybetmedi. Kaybettiğini kabul etmiyorum. Yani bu ülkenin bir aydını olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaybettiği atlıya atlıya geliyor. Siz kaybedene bakın. Kaybeden sizi sorduğunuz parti kaybetti. CHP niye kaybetti diyorsunuz ya. Sizce AKP kazandı mı?
Seçimi Erdoğan kazandığı için ben soruyorum bu şekilde.
Yani kazandı Cumhurbaşkanımız. Ülkeye hayırlı olsun. Daha güzel şeyler yapar ama kadrolara baktığımızda hiç öyle bir şey görmüyorum ben.
CHP'de ne olacak? İyi çalıştılar, iyi koşturdular. CHP'liyiz zaten. Memnunum Kılıçdaroğlu'ndan ama giderse de yok demem.
Efendim sizce CHP yerel seçimlerde bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
Vallahi çıkaracağı çok fazla bir ders olduğunu zannetmiyorum. Zaten kazandı. Bu sene de iyi çalıştı Cumhurbaşkanlığı seçimine. Bence yine kazanırız.
CHP'nin bir ders alması gerektiğini düşünmüyorum.
Neden efendim?
Nedeni son derece açık. Bence eğitim düzeyinin düşük olmasının getirdiği bir sonuç bu. Dolayısıyla kendilerini çıkarmaları gereken bir ders olduğunu görmüyorum, düşünmüyorum da. Bence hükümet o dersi aldı ve iyi bir kadro kurdu. Şimdilik hani en azından neler olduğunu göreceğiz. Şimdilik kurduğu kadro kötü gözükmüyor. O dersi onlar aldılar. Ümit ederim de bize de yarar. Şimdi Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi derken...
Değişim istediğiniz için.
Yok, ben istediğim için değil ama ne yazık ki yaşı buna yeterli olmadığı için. Keşke daha genç olsaydı da yoluna devam etseydi diye bakıyorum ben açıkçası. Hani ille değişmesi lazım, gitmesi lazım bakanlardan değilim. Çünkü Türkiye'ye bu kadar düzeyli bir siyasetçi uzun zamandır gelmemişti ama ne yazık ki onun biraz fazla yaşlı zamanına denk geldi. Ben öyle görüyorum.
CHP'de hiçbir şey değişmez. Senelerdir olan şey devam eder. Bir değişiklik beklemesin kimse.
Efendim sizce CHP yerel seçimler için bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
Hiçbir seçimden ders almadığı için yerel seçimler için de ders almayacak. Bir şey değişmeyecektir yani.
Efendim sizce yerel seçimlerde İmamoğlu tekrardan aday olmalı mı?
Bilemem ben. İstanbul'da yaptığı bir şey yok. Ona İstanbul halkı karar verecek.
CHP'de yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun artık şapkasını önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Bu dakikadan sonra bir daha Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkma şansı yok. Dolayısıyla genel başkanlık koltuğunda kalmasının da bir anlamı yok. Kaldı ki 5 yıl zaten çöpe atılmış durumda. Elinden gelenin en iyisini yaptı. Adaylık konusunda başta kendisine yapılan itirazları dinlemesi gerekiyordu. Doğru aday olmadığı konusundaki bir takım görüşlere kulak ardı etmemesi gerekiyordu. İmamoğlu veya Yavaş'tan birinin daha güçlü bir aday olarak karşısına çıkartılması, Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkartılması çok daha doğru olacaktı. Ama bunların hiçbirine kulak asmadı. Adaylığını diretti. Ve sonuçta da %52'ye 40, 52'ye 48 gibi bir sonuçla mağlubiyetle ayrıldı. Bu dakikadan sonra gerçeklerle yüzleşmesi gerekiyor. Ve mümkün olan en kısa süre içerisinde CHP'nin dinamiklerinin, CHP bir kabile değildir sonuçta. Kendi demokratik teamülleri içerisinde mutlaka doğruyu bulur, kendini yeniler ve yepyeni bir vizyonla, yepyeni bir başkanla bundan sonraki süreçlerde yoluna devam edecek bir partidir. Bu dinamiklere sahip bir partidir. Dolayısıyla önünü açması için bir an evvel istifa etmesinde fayda görüyorum. Buradan çıkartılması gereken ders tamamen yenilenmesi gereken bir parti olduğudur. Yenilenme, yenilenme, değişim. Başka bir alternatif reçetesi yok CHP'nin çıkış yolunun. Bu da mevcut, yani aynı suda bin defa yıkanılmaz diye bir filozofun sözü var. Biz aynı suda binlerce defa yıkanmaktan bıktık. Bu suyun değiştirilmesi lazım, bir an evvel yenilenmesi lazım. Bunun da tek alternatifi yepyeni bir vizyonla, yepyeni bir yönetim kadrosuyla CHP'nin önümüzdeki yerel seçimlere bu şekilde hazırlanmasıdır. Yani çıkartacağı dersler yenilenmedir, değişimdir. Başka bir değişim, başka bir alternatif yok.
Sizce İmamoğlu tekrardan aday olmalı mı?
İmamoğlu'nun tabanda karşılığı var. Öyle görünüyor ki bu kendisi de zaten istiyor bu değişimin öncüsü olmayı. Dolayısıyla koltuğun İmamoğlu'na bırakılmasında fayda var diye düşünüyorum. Ben de İmamoğlu'nun CHP'ye yeni bir dinamizm katacağını inananlardanım açıkçası.
Ay ben hiç konuşmak istemiyorum bu konu hakkında gerçekten.
Neden?
<laughs> Yani biz artık çok bir şey düşünmüyoruz. Pek bir umudumuz kalmadı. O yüzden
Umudumuz kalmadı.
çok gerçekten konuşmak istemiyoruz. <laughs> Hiçbir şey demek istemiyoruz.
Sizce Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi?
Etmesin.
Etmesin.
Gerek.
Neden?
Ama ben konuşmak istemiyorum. Siz inatla bana soruyorsunuz.
Size soruyorum.
Yani bu sene olmasa belki bir dahaki seneye olabilir.
Yerel seçimlerde CHP bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
İnsanların düşüncesi değişmeyecek. Yani insanlar beyinleri yıkanmış bir durumda çünkü çoğu zaman. Ve belirli bir sisteme geçildiği için o sistemden çıkınca ne olacaklarını tahmin edemedikleri için bence hala kalmaya çalışıyor AK Partililer.
Yani CHP ile alakalı ben açıkçası bir yanlış bir seçim propagandası yürütüldüğünü düşünmüyorum. Ama hani devlet, ülkemiz böyle karar verdiyse hani saygı duymaktan başka da bir şey yapamayız bizce. Ama CHP yani bundan sonra daha iyi propagandayla belki önümüzdeki seçimlerde bir şey deneyebilir ama bilmiyorum, iç karışıklarla alakalı açıkçası çok da hakim değilim. Hani ben sadece üzgünüm yani ülkenin durumu için. Ve hani bir şey dememle de artık bir şey değişecekmiş gibi durmuyor. O yüzden hani kendi tarafıma çekilip sessiz kalmayı tercih ediyorum daha çok.
CHP'de bundan sonra neler olacak?
Vallahi hiçbir cacık olmaz artık yani.
Neden efendim?
Ne olacak yani? CHP'nin zaten belli bir şeyi var. Oy potansiyeli var. Öbür sağcıları mağcıları birleştirdi. Bu kadar oldu. Zaten Türkiye'de bir gerçek var. Solun en fazla aldığı zaman %35. Onun için yani bir şey denedi Kılıçdaroğlu, o da olmadı.
Efendim sizce CHP yerel seçimlerde bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
Vallahi yani tek başına girse daha başarılı olur. Öyle sağdan soldan derme çatmayla bu işler yürümez yani.
Vallahi CHP'den ne olur? Herhalde Kemal Kılıçdaroğlu bir daha göreve gelmez.
Neden?
Başarısız oldu. Yani bir değil iki değil, bu sürekli başarısız oluyor. Olacağını da ben tahmin ediyordum zaten. Kendisini de desteklemedim.
Sizce CHP yerel seçimlerde bu seçimden ne gibi dersler çıkarırsa başarılı olabilir?
Ya büyük şehirlerde yine sanki başarılı olur gibime geliyor ama
Neden?
Son seçimlerde o şekilde oldu yani, kafa kafaya gibi bir şey oldu. Ama Anadolu'da Karadeniz bölgesinde özellikle tekrar AK Parti üstünlüğünü alır gibi düşünüyorum.
CHP'de valla pek bir değişiklik olmaz. Kılıçdaroğlu bir süre daha gider bence. Yerine Ekrem İmamoğlu hazırlanıyor. Tahmin ediyorum ondan sonra olur.
Efendim CHP yerel seçimlerde bu seçimler ne gibi dersler çıkarmalı?
Valla biraz daha böyle çok batı seviyesinde propaganda yapacağı yerde biraz ülkemize uygun şekilde propagandalarını yapmaları daha iyi olur.
İmamoğlu bu seçimlerde tekrardan aday olmalı mı sizce?
Tabii olmalı. Tabii olmalı. Çok değerli bir arkadaş.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bırakması gerekiyor herhalde. Bilemiyorum yani. Şu an yapacak bir şey yok bence. Önümüze bakıp herhalde yeni iktidarın neler yapabileceğine bakmamız gerekiyor. Yani.
Efendim sizce yerel seçimlerde CHP bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
Ya çok fazla şu an hani çok fazla bir bilgim yok. Yani ya bilemiyorum şey olarak. Çok yorum yapabileceğim bir konu değil aslında. Hani CHP'nin başından zaten <clears throat> herhalde 3-5 senedir en son seçimlerden itibaren hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun çekilmesi gerekiyordu herhalde. Bu şekilde devam etmesi lazım. Bence bırakması lazım artık diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani.
Bence baştakinin bir an önce çıkması lazım. Çünkü zaten 11 seçim kaybetmişsin. Ya artık yani bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Ben de sırf Kemal Kılıçdaroğlu başta diye Erdoğan'a oy verdim. Değişmediği sürece de benim kararım değişmeyecek. Evet hükümet yorgun ama muhalefet de artık yorgun. Muhalefetin de değişmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Yerel seçimlerde CHP bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
En başta verdikleri vaatleri belediye bile yerine getirmedi. Bu yüzden milletin şu an güveni yok diye düşünüyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Ben o yüzden oy vermedim. Verdikleri sözleri tutmaları gerekiyor. Tuttukları sürece ben de oyumu veririm.
Her şey güzel olacak.
Efendim sizce CHP yerel seçimlerde bu seçimden ders çıkarmalı mı? Bunlar ne gibi dersler olmalı?
Yok, onlar kendi içindeki bir mütalaa. Pek vatandaşı ilgilendirmez. Bugüne kadar bizi yönetmeye çalıştılar. Bundan sonra devam edecektir tahmin ediyorum.
Bilemiyorum ama çok üzüntülüyüz tabii. Özellikle Anadolu yakası olduğu gibi Halk Partisi'ne verdi. Bilmiyorum. Kılıçdaroğlu'nu suçlayamıyorum. Çok çok çaba sarf etti. Dolayısıyla suçlayanlara da kızıyorum. Ama mutlaka kendi bir şekil bulacaktır partiye. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama biz çok üzüntülüyüz kaybettiğimiz için. AK Parti başladı bile <laughs> ders çıkarmaya. Bütün kabineyi baştan aşağı değiştirdi.
Ne yapmalı? O da herhalde bir değişime gidecek Halk Partisi. Tabii ki partide şeyi de görmek isteriz. İmamoğlu'nu da görmek isteriz. Çok sevdiğimiz ve güvendiğimiz bir insan. Kısmet artık. Bakacağız önümüze.
Sizce yerel seçimlerde İmamoğlu tekrardan aday olmalı mı?
Olmalı. Alabileceğini de çok eminim alabileceğinden. Çünkü İstanbul halkı değil, bütün Türkiye sevdi bu seçimlerde.
Boş verin Allah aşkına ya. Bıkmışım ben artık bu işlerden. Kendi hayatıma bakayım Allah'ınızı severseniz. CHP biz kaybetmedik bir de üstelik.
Neden efendim?
Çünkü %50'si halkın bütün gücü şeyin devletin tüm gücüyle abanmalarına rağmen %50'si dayandı, direndi. Şimdi daha çok direneceğiz, bu kadar.
Yani takkesini önüne alıp tekrardan bir düşünmeli. Yanlış yaptığı bir şeyler var ki seçimi kaybetti.
Sizce yerel seçimlerde CHP bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
Yani dediğim gibi son seçimlerde, bir önceki seçimlerde kazanmışlardı ama CHP standında değil aslında sadece isme oy vermişlerdi bence. Bu raddede kendi ilke ve inkılaplara uyması gereken takdirde takkesini önüne alıp tekrardan düşünmeli, bu yoldan devam etmeli. Çünkü yoldan saptıkları çokça durum var benim gözlemlediğim bir CHP'li olarak.
Mesela?
Yani laiklik, inkılap, birçok 6 tane ilkemiz var. Bu noktada sıkıntı yarattıkları benim gözlemlediğim çok fazla şey var. Hani burada anlatmaya yetmez. Ama bu süreç boyunca uzun yıllardır var olan bir parti ama yoldan sapılan çokça durum oldu benim gözlemlediğim. Onları tekrardan düşünmeleri gerekiyor. Bence onlar düşünsün.
Vallahi CHP'de hiçbir şey olmayacak. Bence herkesin ders çıkarması lazım. Ortaklık, kardeşlik, ortak yol bulum benim için en büyük ideal sonuç bununla ilgili. Yani kaybedilmiş hiçbir şey yok. Vatanımıza hayırlı olsun.
Efendim sizce CHP yerel seçimlerde bu seçimler ne gibi dersler çıkarmalı?
Vallahi yerel seçimlerdeki başarısını bence devam ettirecek. Dolayısıyla muhalefetin bu konuda bir çalışma yapması lazım.
Ne gibi çalışmalar?
Belediye seçimlerinde, belediyeciliklerinde bir ters bir durum göremiyorum. O yüzden bence belediyelerden güçlü çıkacaklar. Ama tabii bu yeterli değil. Keşke hep birlikte çalışsalar. <laughs>
Seçim kaybedildi. Sizce bundan sonra CHP'de neler olacak?
Hiç ilgilenmiyorum bir CHP'li olarak. Hiç bilmiyorum. Çok da
Teşekkürler.
Kılıçdaroğlu herhalde istifa eder. Herhalde.
Siz istifa etmesini istiyor musunuz?
Zannedersem. Uygun olanı o. Uygun olanı o.
Efendim sizce yerel seçimlerde CHP bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
Valla sandıklara daha çok sahip olmaları lazım. Ama çok da yapamıyorlar bunu. Yani mümkün de değil galiba. Galiba mümkün değil.
Ben CHP'de köklü bir değişimin olması gerektiğine inanıyorum. Yani hepsinin değişmesi lazım. Daha kuvvetli, daha insanlara daha yapacaklarını daha iyi vurgulamaları lazım. Galiba kendilerini pek anlatamadılar, ifade edemediler.
Efendim, yerel seçimlerde İmamoğlu sizce tekrardan aday olmalı mı?
Olmalı, kesinlikle olmalı.
Bence CHP'de kesinlikle bir değişiklik lazım. Bizim gönlümüz Ekrem İmamoğlu'ndan yana.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence CHP'de tamamen bir değişim olacak. Yani belki daha tek başlarına ilerleyecekler şu an beraber olduğu insanlardansa. Ama daha inşallah daha iyiye gidecek diye düşünüyorum.
Yerel seçimlerde CHP bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
Ne gibi dersler çıkarmalı? <laughs> Sandık kurmak. Bence şu an daha çok hani halkın ne istediğine göre hareket edilmeli. Hani ne kadar çok oy toplayacağız değil de gerçekten halkımız için ne iyi olur diye hareket edilmeli. Umarım böyle yaparlar. <laughs>
Siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Kesinlikle.
CHP'de kadrolar içerisinde çok büyük bir değişikliğe gidileceğini düşünüyorum ben. Özellikle işte zaten şimdi bu son yapılan istifalardan sonra genel başkan değişebilir.
Siz değişmesini istiyor musunuz?
Yani açıkçası artık gençlere bırakmasından yanayım ben. Çünkü artık parti içindeki dinamizm biraz böyle kaybedilmeye başlandı. Hoş değil, desteklemiyoruz. O yüzden bence evet değişsin.
Yerel seçimlerde CHP bu seçimden ne gibi dersler çıkarmalı?
Bu seçimden ne gibi dersler çıkarabilir? Belki biraz daha normal oy oranının yüksek olmadığı ilçelerde daha fazla kampanya çalışmalarını sürdürebilir. Bu şekilde oralardaki oy oranlarını değiştirebilir. Bu da tabii katkı sağlayacaktır.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben ilgilenmiyorum. Sen?
Ben Amerikalıyım, o yüzden çok da ilgilenmiyorum Türk siyaseti.
Ben aday seçimi konusunda biraz muallaktayım. Ben CHP daha iyi adaylar çıkarabilir. Veya daha iyi adaylar da olduğunu düşünüyorum. Ama çok isim vermek istemiyorum.
Değişmesi gerekiyor.
Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi?
Etmeli.
Neden efendim?
Yeter, 21 senedir olanlar belli. Kazanamadı. Sonunda artık herkesin beklentisi istifa etmesi yönünde.
Efendim sizce yerel seçimlerde CHP bu seçimler ne gibi dersler almalı?
Valla baştaki adamlara dikkat etmeli diye düşünüyorum. Ben hep yanlış adayda ısrar ediyorum.
CHP'den iflas edecek Kılıçdaroğlu. Başka ne olacak?
Efendim sizce yerel seçimlerde CHP bu seçimden ne gibi dersler almalı?
Biraz daha dikkat etmesi lazım. Kılıçdaroğlu'nun gitmesi lazım. Yapacak bir şey yok.
CHP'de dağılmaları lazım.
Neden efendim?
Çok kötü yönetiliyorlar da o yüzden.
Sizce yerel seçimlerde CHP bu seçimden ne gibi dersler almalı?
Valla benim gördüğüm kadarıyla hiçbir ders almazlar. Kılıçdaroğlu da aynı şekilde devam eder. Çünkü içeride çıkarlar var. Ondan dolayı da aynen devam ederler.
Sizce Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi?
Etmeli. Başarısız bir adam çünkü.
Kılıçdaroğlu istifa ederse CHP'nin başına kafanızda bir isim var mı başına geçmesi istediğiniz?
Vallahi en mantıklısı şey gözüküyor. İmamoğlu gözüküyor. O geçecek gibi zaten.